Bismillahirrahmanirrahim. Rabbin sana mutlaka lütuflarda bulunacak, sen de memnun olacaksın. O seni yetim bulup barındırmadı mı? Seni yol bilmez halde bulup yol göstermedi mi? Şükranla an. Sadakallahul azim. El Fatiha.
İlimizin çok kıymetli devlet ve millet ricali, hepinize saygılarımızı sunuyoruz. Şeref verdiniz ve bizi memnun ettiniz. Sevgili yavrularımız ve değerli yetkili misafirlerimiz, Karaman Vakfımızın değerli insanları, Karaman'ımızın en önemli e, faaliyetlerinden bir tanesini burada icra etmek üzere toplanmış buluyoruz. Bu o, faaliyetimizin özü on dokuz tane ortaokul öğrencimizin Karaman'daki sınıflarında bulunan yüz otuz dört tane yavrumuzun şerefine, o yavrularımızın onuruna, o yavrularımızla kaynaşmaya, o yavrularımızla beraber olmaya, kucaklaşmaya ve bundan sonra da birlikte yol almak üzere e, vakfımız olarak ismini şimdiden koyalım, Tombul Ekmek Arası Karaman Köftesi isimli ikramımızı hoş geldiniz, şeref verdiniz. Teşekkür ediyorum bu münasebetle. Vakfımızın değerli e, yetkililerine ve değerli çalışanlarına ayrıyeten burada bize böyle güzel bir imkan sağlayan ve şu ortamı güzel bir şekilde yaşamamıza fırsat veren New Hotel, New Karaman Otel'in sahiplerine şükranlarımı belirtmek istiyorum. Değerli yavrucuklar, Siz o kadar çok, o kadar güzel, o kadar sevimli çocuklarsınız ki sizlerle bu toplantımızı sırf sizlerden dolayı yaptık. Valimiz ve vali yardımcımız, emniyet müdürümüz, jandarma komutanımız, milli eğitim müdürümüz, diğer milli müdürlerimiz, sivil toplum örgütleri, MÜSİAD, İHA, İlim Yayma, Memur Sen ve Yunus Emre Vakfımızın yetkilileri de sizlerle beraber. Yani bundan sonra biz Karaman'da sizler için bütün el birliğiyle dernekler, toplum örgütleri, yetkililerimiz, bizim büyüklerimiz, devlet büyüklerimiz sizler için el birliğiyle çalışmaya, gayret etmeye çalışacağız inşallah.
Kıymetli hocam, değerli misafirler, sevgili çocuklar, hepinize evvela afiyet olsun, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Valim, çok kıymetli hazırun, sevgili ailelerimiz, sevgili çocuklar, kıymetli misafirler, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İnsan dünyaya geliyor, büyüyor ve kendisine sorular soruluyor her insana. Kimine sağlıkla ilgili, kimine fakirlikle, kimine ailesindeki kayıplarla ilgili sorular soruluyor. Tabii bizi insan yapan bu sorulara verdiğimiz cevaplar. Ben Karaman vilayetinin bu soruya buradaki birliktelikle çok güzel cevap verdiğini gördüm. Kıymetli sivil toplum örgütleri var, çok kıymetli bürokratlarımız var ve çok kıymetli Karamanlı hemşehrilerimiz var. Herkesin emeği var. Kıymetli hocamız tek tek isimlerini saydı. Huzurlarınızda onlara, onların gösterdiği bu özveri, bu sevgi ve diğer kamlık için çok teşekkür ediyorum. Bizi de e, vakıf siz kıymetli çocuklarla bir araya getirdiği için şükranlarımı sunuyorum. Sevgiyle, saygıyla hepinizi selamlıyorum. Afiyet olsun.
DÜNYEV Vakfımız tabii bu organizasyonun ev sahibi, sizlerin hamisi, babası, atası. Kendilerine hayırlı işlerinde Yüce Yaradan'dan başarılar niyaz ediyoruz. Allah hayırlarını başta kendileri olmak üzere onlarla beraber hareket eden, onlara destek veren hayırsever kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, iş adamlarımızın da Allah hayırlarını kabul etsin diyoruz. Bizler aslında hepimiz ahiret yetimiyiz. Zahirde bakıldığında bugün belki kimimizin annesi var, kimimizin babası var, kimimizin ikisi birden var ya da yok. Ama hepimiz esasen ahiret yetimiyiz. Ahiret yetimi ne demek? Yüce Yaradan Kur'an-ı Kerim'de bize diyor ki, ahiret günü, o hesap günü öyle bir gün ki, o gün diyor hiçbir aranızda hiçbir bağ kalmayacak diyor.
Anası evladından, evladı anasından, kardeşinden kaçacak diyor. Yani dolayısıyla öyle bir güne, öyle bir hesaba, öyle bir mahşer yerine doğru gidiyoruz ki bizi nihayetinde bulacak büyük hakikat bu. Hepimiz esasen ahiret yetimiyiz. Buna, o büyük hakikate bugünden hazır olmak, hazırlanmak gerekiyor. Sizler de bizler de bu anlamda kardeşiz. Allah hesabımızı kolay eylesin. Allah dünyaya kananlardan, nefsine aldananlardan, kendini bir şey zannedenlerden olmaktan bizi muhafaza eylesin diyorum. Çok söz uzatmak istemiyorum. Afiyet olsun. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.